TÜRMOB, enflasyon düzeltmesi uygulamasında, Excel'den yüklenen sabit kıymetleri düzeltme işlemini nasıl yapabilirim? Mizan listesi ekranından, sabit kıymetlerin yer aldığı ilgili hesaba gelip, çift tıklama ile detayına geçiyoruz. Hesap detayında, aktarmış olduğunuz sabit kıymet listesine ulaşmak için, aktarılan sabit kıymetler butonuna basınız. Açılan pencerede, Excel'den aktarmış olduğunuz sabit kıymet listesi karşınıza gelecektir. İlgili sabit kıymet kodunu seçip, düzeltme yöntemi butonuna basarak düzeltme işlemlerinizi yapabilirsiniz.